<clears throat> İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşamki model şirketimiz Mavi Giyim. Yine bir abone arkadaşımızın talebi üzerine hemen hızlı hızlı kısaca değerlendirelim. Bazı şeyleri hızlı geçeceğim. Geçmiş videolardan onu takip edebilir arkadaşlar. Artık aynı şeyleri sürekli tekrarlamak sıkıcı oluyor. 2022'nin ilk çeyreği ile 2023'ün ilk çeyreği bilanço düzenlemesine göre aktif yapısından değerlendirdiğimizde toplam aktif büyüklük içerisinde dönen varlıkların payı %71,63'ten belirgin bir şekilde %79,27'ye artarken reel olarak yüzde yaklaşık 36 dönen varlıkları artmış. Aktif büyüklük içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı ise %28,37'den %20,73'e inceleme döneminde gerilerken reel olarak yaklaşık %10,5 azalmış. Çalışma sermayesinin bileşenlerine baktığımızda aktif büyüklük içerisinde hazır değerlerin payı %32,5'tan %35'e reel olarak %33 artarken ticari alacakların payı %12,5'tan yavaşça %13,5'a, stokların payı ise %21'den kısmen %26,28'e artarken reel olarak stoklar %52,5 oranında artış göstermiş. Maddi duran varlıkların toplam öz kaynaklar içerisindeki payı %20'den %14,70'e gerilerken işletmenin brüt düzeltiyorum dönen varlıkları maddi duran varlıklarının bir hayli üzerinde seyretmekte. Eğer bu şirket, bakın burası çok önemli arkadaşlar, bunu ısrarla vurguluyorum. Şayet bu şirket bir üretime dayalı sanayi şirketi olmuş olsaydı, burada derdik ki bir dakika, burada bir sıkıntı var derdik. Niçin? Üretim teçhizatlarının yeterli olmadığını, yarın ileride üretimin aksayabileceği bir görüntü sergilediğinden söz ederdik.
Oysa pazarlama ve ticari sektörde faaliyet gösterdiğinden bu dönen varlık, duran varlık arasındaki denge çok önemli değil. Sektörel açıdan işletmenin içinde bulunduğu, yapmış olduğu ticari faaliyetten ötürü. Cari fiyatlarla işletme 4.716.087 lira iktisadi varlık artışı kaydetmiş. Finansman yapısına bakalım. Varlık finansmanında kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde yaklaşık 63'ten inceleme döneminde yaklaşık %65'e çok cüzi bir artış kaydederken varlık finansmanında uzun vadeli yabancı kaynakların payı yaklaşık %7'den yaklaşık %4,5'a azalış göstermiş. Şirket varlıklarının tamamını kısa vadeli borçlarıyla fonlamakta. Bu da işletmeye finansman açısından bir yük getirme olasılığını, riskini taşıdığını göstermek. Kısa vadeli yabancı kaynaklar varlık finansmanında maliyeti daha yüksek olan finansal borçların payı %22'den %16,5'a, reel olarak %7,5 oranında azalırken maliyeti daha düşük ticari borçların payı %28'den %32'ye inceleme döneminde artış kaydetmiş. Ticari borçların reel olarak artışı %41 oranında. Şirket varlıklarını %69,5 oranında toplam borçlarıyla fonlarken %30,5 oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta. Ve işletmenin toplam borçları öz kaynaklarının yaklaşık 2 kat üzerinde seyretmekte. Ticari alacaklar inceleme döneminde %13,68 oranında artış kaydederken stoklar daha yüksek oranda %26 oranında artış kaydetmiş.
Bu kalemleri reel satışlarla değerlendirdiğimizde işletmenin reel satışları %28,73 oranında artarken mutlak olarak %109 oranında artmış. Gerek ticari alacakların gerekse stokların artış hızı reel satışların <clears throat> altında gerçekleşmiş. Bu da bize işletmenin net satışlarının yüksek, kredili satışlarının daha düşük olduğunu göstermekte. Ticari borçlarına baktığımızda ticari borçlar stoklarından daha yüksek oranda bir artış kaydetmiş. %26, %28. Bunun ne anlama geldiğini dün akşam kalemler arasındaki, bilanço kalemleri arasındaki ilişkide anlatmıştım. Daha kapsamlı finansman yapısını inceleyelim. Önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Evet, bir yıl içerisinde 196.523 lira net yabancı para pozisyon açığını artırarak cari dönemde 679.321 TL net yabancı para pozisyon açığı ve riski taşımakta. Yanı sıra net yabancı para pozisyonuyla öz kaynaklarını karşılama oranı %30,5 oranında artarken yabancı para varlıkların yabancı para borçları karşılama oranı %32 oranında artması işletme açısından olumlu bir gelişme. Finansman kaynaklarında kısa vadeli değişiklikte finansmanda öz kaynağın katkısı %1 gibi çok düşük ve zayıf artış kaydederken borçlarda çok düşük %1 bile değil %0,5 azalış göstermiş. İşletme sermayesi %200 yaklaşık 29, %229 oranında artarken finansal borçlar kısa vadeli borç yapısı içerisinde %27 oranında azalırken işletmenin maliyeti yüksek net finansal borçları çok hızlı ve yüksek oranda azalmış. %3368,5 oranında azalış göstermiş. Evet, ticari borçlarının stoklardan ve ticari alacaklardan daha hızlı, daha yüksek oranda artışı sebebiyle ticari alacaklarıyla ticari borçlanma finansını sağlaması %4,5 oranında azalmış.
Yani şirket bir yerde kredili alışlara ağırlık vermiş. Bu da kredili alışlar arkadaşlar pazarlık payınızın düşük olduğunu gösterir. Öz kaynaklarına bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde kümülatif karlılık payı artarken dönem kar payı kısmen de olsa azalmış. Öz sermaye karlılık payı toplam öz kaynaklar içerisinde çok cüzi bir artış göstermiş. Toplam öz kaynaklar %3,5 oranında ödenmiş sermaye, %126,5 oranında da içsel sermaye yaratım, dönem karı, geçmiş yılların karı ve dağıtmadığı yedek akçelerden oluşmakta. Bakalım ortak şirket karlılık oluşumuna. Şirket karlılığı %20,5 oranında azalırken ortak karlılığı şirket karlılığındaki azalıştan daha hızlı azalış göstermiş, yaklaşık %22 azalarak. Şirket karlılık azalışına baktığımızda satış sürümü %5 oranında yaklaşık artmasına rağmen satış karlılığı %24,5 oranında azalmış. Katkı payı yüzdesi %10,5 oranında azalırken emniyet marjı da %15,5 oranında azalmış. Ortak karlılık bileşenlerine baktığımızda borçların öz kaynakları oranı yaklaşık %2 oranında azalmış. Varlık karlılığı %20,5 oranında azalırken borç maliyeti %19,5 oranında azalmış. Finansal kaldıraç işletmenin aleyhine gerçekleşmiş. Net ortak karlılığı da yaklaşık %13 oranında azalmış. Velhasıl kelam çok parlak bir bilanço dönemi geçirmemiş Mavi Giyim geçmiş bilanço dönemlerine göre. Gelir tablosuna bakalım. Reel olarak satışlar yüzde yaklaşık 29 oranında artarken satışların maliyeti satış artışının bir hayli üzerinde daha yüksek, yaklaşık %49 oranında artmasının neticesinde gayri safi işletme karı %56,5'tan yaklaşık %50'ye gerilemiş.
Niçin? Maliyetlerin artışının, satışların artışının çok üzerinde artmasından ötürü. Dolayısıyla şirket satış maliyetlerini gözden geçirmeli, yeniden değerlendirmeli. Faaliyet giderlerinin toplam gelirler içerisindeki payı çok fazla bir değişiklik göstermemekle birlikte esas faaliyet karlılık payı %24,5'tan %18,5'a gerilemiş. Olağan dışı gelirlerinin neticesinde faiz vergi öncesi karlılık payı %24,5'tan %18,5'a azalarak gerçekleşmiş. Finansman giderleri %3,5'tan, toplam gelirler içerisindeki payı %3,5'tan yaklaşık tam olarak söyleyelim, inceleme döneminde %2,73'e gerilemesinin neticesinde vergi öncesi karlılık payı %20,86'dan %15,79'a gerileyerek gerçekleşmiş. Vergi giderlerinin yaklaşık %5 olan bir önceki dönem payı toplam gelirler içerisinde inceleme döneminde <clears throat> %2,74'e gerilemesinin neticesinde de ana ortaklık payları dahil net dönem kar payı %15,31'den yaklaşık %13'e gerileyerek gerçekleşmiş. Dönem karının her 100 TL'lik satıştan elde ettiği hissedarlara dağıtılacak ya da içsel sermayeye aktarılacak 5,8 TL inceleme döneminde 5,1 TL'ye, 5,2 TL'ye gerilemiş. Nakit akım tablosuna bakmadan önce evet, birikmeli karlılık artmış. Faaliyet karlılığı %2,67 gerilemiş. Vergi öncesi karlılık düşük. Ekonomik rentabilite düşük. FAVÖK çok düşük. Faiz vergi öncesi düşük. Yani vasatın altında.
İşletme faaliyetinden nakit girişi %1230, esas faaliyetlerden nakit girişi %585 oranında artmış. Gayet güzel. 79.756 TL hazır değerler işletme faaliyetinden ötürü artış göstermiş. Satışlardan giren nakitle satılan malın maliyetini fazlasıyla karşılamakta. Evet. Arkadaşlar, işletme varlık satışı gerçekleştirmiş. Bu varlık satışından ötürü de 53.678 lira nakit fazlası vermiş. Ama bu sürdürülebilir bir nakit yaratma stratejisi, politikası değildir. İşletme faaliyetinden, evet, yüzde finansman faaliyetlerinden %778 azalış göstermiş. Vergi öncesi dönem karı vasat olarak gerçekleşmiş. Kaynak kullanımına baktığımızda onların %31'lik kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. %35,5 ticari borçlar kaynak oluştururken, ana kaynak oluştururken ticari borçlar %35,5 oranında ana kullanım diğer dönen varlıklar olmuş. Şirket yatırımlarını %5,65 oranında fonlamış. Evet, %35,5 ağırlıkla ticari borçlar ana kaynak olurken %39 ağırlıkla dönem varlıklar ana kullanım olmuş, %5,65 yatırımlara fon harcamış. Net işletme sermayesi artmıştı. %229 oranında net işletme sermayesi artmış. Rasyolarına bakalım. Likidite oranları artış eğiliminde ve olması gereken sınırların içerisinde sayılır. Likidite riski taşımamakta. Faaliyet oranları vasatın üzerinde gerçekleşmiş. Kaynak yaratma vasatın altında kalmış. Etkinlik oranları çok kötü gerçekleşmiş. Fakat Faiz ödeme gücünün gerilemesi işletmenin ileride finansman riskine maruz kalacağını işareti olabilir. Dikkat etmek gerekir. Peki tüm bu veriler doğrultusunda evet bugün bir güzellik yapalım. Temettü kapitalizasyon yöntemiyle hissenin olması gereken fiyatı 83,5 TL'ye tekamül etmekte. Yıllık büyüme, reel getiri ve dağıtılır bilinir temettülerinin hesaplanmasının neticesinde temettü kapitalizasyon yöntemine göre 83,64 TL olarak hesaplanmakta. Günü 64,20 TL'den fiyatlanarak kapatmış. Bundan sonraki günlerde şirket bilançosun paralelliği doğrultusunda borsada fiyatlanacağı düşüncesindeyim. İndirgenmiş nakit akım yöntemine göre baktığımızda işletmenin şirket betası 0,73, risksiz oran 15,49. Arkadaşlar 3 gün önce 9,9'du. Yani bir hissenin fiyatını hesaplamak için günde 3-4 kere risksiz oran takip etmek gerekiyor. 10 yıllık hazine tahvil bonosunu. 3 gün önce 9,09'du, 15,49'a çıktı. Bu CDS'imiz gene düşüyor mu bilemiyorum. Bir tuhaflık var yani. Neyse. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de olması gereken fiyatı 83,14 TL olarak hesaplanmakta. Bunu not alın. Özellikle mavi giyim hissedarları. Bakın. Bunları not alın. Tarihiyle beraber not alın. Takip edin. Başarı yüzdesini takip edin. Sallama mı? Efendim bilimsel mi? Bilinçli mi? Fiyat değerleniyor. Takip edin. Yani farklılığın farkında olursanız arkadaşlar nereleri takip edeceğinizi, neyi takip edeceğinizi daha kestirmeden karar verir. Muallakta kalmazsınız.
Peki, benim en fazla önem verdiğim, çünkü bu hiçbir öngörü ve tahmine dayalı olmadan direkt işletmenin finansalları doğrultusunda hesaplanan hisse değeri, yani piyasa katma değer yöntemiyle orada da 86, 84, 87 TL olarak fiyatlanmakta. Hemen hemen hepsi birbirine yakın. Bir de şurada Gordon'un fiyatlama yöntemi vardı. Evet. Orada da 86,5 lira olarak hesaplanmakta. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette yine görüşmek üzere. Herkese şimdiden iyi hafta sonu tatilleri temenni ediyorum.